Çok özveriyle ve büyük bilinciyle bir çalışma süreci yaşadı. Önce Akın Hoca'ya, sonra tüm ekipteki arkadaşlarıma ben çok teşekkür ediyorum. 2 gün boyunca biz çok konuştuk. Şimdi onlar konuşsunlar. Teşekkürler.
Merhaba, Sezer Aksoy, Anadolu Üniversitesi'nden geliyorum ben. Teşekkürlerden ve selamlaşmadan önce biz kendimizi tanıtalım. Biliyorsunuz reklam piyasası nankör bir piyasa. Gamze Yetkin Cılızoğlu ve Akın Deveci bizim hocalarımızdı, akıl hocalarımız da oldular. Çok teşekkür ediyoruz hepsine. Burak Uluhan, Hande Tezel, Hanife Aslan, Merve Nur Uluhan, Selin Ilgazlı, Bahadır Bilasa, Kayahan Ulus, Furkan Kahyaoğlu Kocaeli Üniversitesi'nden bizi çok iyi ağırladılar burada atölye boyunca. Biz Fatma Nur Demir ve Sezer Aksoy olarak Anadolu Üniversitesi'nden katılıyoruz. Neyle başlıyoruz? Yemekle başlıyoruz galiba. İlk çalışmamız bunu kaldığımız otelde yaptık Selin arkadaşımız.
Kaldığımız otelde gerçekleştirdik, çektik fotoğrafları. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tüm materyalleri biz kendimiz sağladık. Akın Hocam sağ olsun, Kaya fotoğrafta ve Burak Photoshop'ta çok yardımcı oldu. Bahadır da sağ olsun, onu da söyleyeyim. Bütün materyaller bize ait, fotoğraflar falan. Burada anlatmak istediğimiz aslında kadın ve erkeğin birbirine bakışının doğal olmadığını belirtmek istedik. İşte yemekte aslında yemek tüketmek istedikleri kendi güzellikleri değil, kozmetik ürünleriyle birbirlerini satın almak mı, tüketmek mi? Yani tüketmeye çalıştıklarını söylemek istedik burada.
Evet, geçelim. Şimdi burada. Açıkçası sunumu hazırlarken bir metin düşünmedim size tanıtmak için. Çünkü her şeyi anlatan epey net bir sunum oldu, net bir çalışma oldu. Estetik ameliyatlar biliyorsunuz eğitimin de konusu olmuştu. Başından beri ön plana çıkardığımız bir nokta. Bir de kadının kendi olması için hiçbir şeye ihtiyacı aslında zaten hiçbir şeye ihtiyacı olmadığını sergileyen bir çalışma oldu. Bunu Burak arkadaşımız.
Bunu ben anlatmak istiyorum. Burada hani sunumlarımızın yani bu seminerin ilk başladığı günden itibaren hep kadına toplum tarafından biçilen bir takım roller vardı. Kadın hep annedir, kadın hep temizler, kadın işte hep idare eder ve erkeğin altında ezilir gibi bir takım söylemlerde bulunduk. Bunları destekleyici bir şey. Aslında kadın burada bir mutfak ortamı, hani en başta anne kimliğiyle mutfak yaşam alanıdır onun. Ve hani eldivenler var, evet, bir temizlik bezi var, viledamız var, işte cif var, camsil var ama kadın yok. Kadını aslında bizim toplumumuzun genel olarak oluşturduğu şeyler zaten bunlar. Bir insan olarak, bir birey olarak, kişi olarak kadını yok sayarak kadına başka sıfatlarla tanımlamalar yaptık. Burada kadının olmaması ve ona neler tanımlandığı konusunda bilgiler vermeye çalıştık bu çalışmamızda.
Burak.
Burada yine baktığını görmek istemez miydi sloganını kullandık. Aslında kadınlar aynaya baktıklarında ezilmiş, büzülmüş duygularının ifadesi olarak aynadaki duygularını görürler. Burada niye kendisini görmüyor da iç dünyasını görüyor yoluyla bunu yansıtmak istedik.
Bunu ben alt metnini de okuyamayan arkadaşlar varsa arkada. Kadının büyüklüğü aynalarda küçültülüyor. Kadının yeni aynası medya, kadını küçültüp küstürüyor ve başkaları beğensin diye kadını kendi bedenine hapsediyor. Metnin altından çıktı. Bu Furkan arkadaşımız aramızda yok ama onun bir çalışmasıydı. Ötekileştirme ile ilgili tarihsel bir süreci anlatmaya çalıştık. Kadının buradaki rolü tabii ki çok önemli. Fakat biz diğer noktalara da değindik. Özellikle ırkçılıkla başladık. Ondan sonra bir doğu-batı ayrımı, zamanla eşcinseller ve kadının oluşturulmaya çalışıldığı, insanların istediği bir profile yönelik bir çalışma yaptı. Aşağıdaki kırmızı alandaki sloganlarımızda görüyorsanız medyanın sürekli insanlara, sadece kadınlara da değil, insanlara yapması gerekenleri, böyle yaptığında aslında daha iyi insan olduğunu söyleyen şeylerdi bunlar. Hepimiz zaten bunu yaşıyoruz, hala da yaşıyoruz maalesef. Ve bunu medya aracılığıyla yaptığı için böyle bir çalışma yarattı. Evet, hepiniz oyuna aşikarsınızdır. Mutlaka tabu. Kadını bir kadın anlatmaya çalışıyor bu noktada. Ve anlatmaya çalışırken maalesef kullanamadığı belli başlı tabu kelimeler var. Maalesef ülkemizde. Cinsel özgürlük, birey olmak, eşitlik, ekonomik özgürlük ve var olmak. Birçok şeyi de bunların altında inceleyebilirsiniz zaten. Karşısında da şaşkınlıkla, yani anlatamadığı için, kadın kendini anlatamadığı için ne olduğunu bilemeyen ve zamanı da görüyorsanız zaman ilerliyor ve biz hala bunları kaldıramadık kağıttan maalesef.
Burada estetiğin sistem tarafından kadına dayatılmasını anlatmak istedik. Bu fotoğraf biz yine kendimiz çektik. İnternetten alınma falan değildir. Onu da söyleyeyim hani. <laughs> Daha sonra burada estetiğin kadına dayatılmasından bahsettik. Yani tek tipleşmeyi anlatmak istedik. Kadının bir rol model alarak o şekle, o kişiye bürünmesini anlatmaya çalıştık. Yine
Yazıyı da okuyamıyorsanız ben size şey yapayım. Estetik ve güzellik kadının yüzüne zorla dayatılan bir maske. Kadın güzellikten daha fazlası, görünüşü değil varlığıyla bile.
İç güzelliğinin önemsenmediği, dış güzelliğe önem verildiğini belirtmek istedik.
İster misin?
Bıyıklar benim, evet. Bu da yine kendi üretmiş olduğumuz bir şey. Yine resimler, materyaller bize ait. Burada hani hep dedik ya, erkek egemen bir hal aldı artık. Kadın artık hep ona yakıştırılan, tanımlanan şeylerle yaşıyor ve kendi benliğini artık unutmuş durumda. Artık etrafa bakarken bile hani erkeklerin ağzından çıkanları görmeye başladı. Artık baktığını da o sadece duydukları şeklinde görmeye çalıştı. Asıl olanları görmüyor. Bu kendisi de olsa, başkası da olsa sadece başkalarının gözünden, pardon, başkalarının konuştuğundan, yani daha çok erkeklerin konuştuğundan görmeye başladı. Anlamında. Bu da bizim The Last Supper'ımız.
Biz eğlenmeye çok zamanımız <laughs> o yüzden
Son akşam bir eğlenmek fırsatımız oldu. Akın hocamızın bize söylemesiyle, bunu da onu daha çok organize etmesiyle yaptığımız bir çalışma.
evet. Birkaç şey de şey yapayım. Saat şu anda 12.30. Saat 5.30'a kalan arkadaşlarımız oldu. Onun için de teşekkür ediyoruz. Fakültenin imkanlarından yararlandık epeyce.
İren Hoca'ya da bize desteğinden ötürü teşekkür ederiz.
Evet. Birkaç dakika içinde ben bitirmeden önce kronolojik bir teşekkür konuşması yapmak istiyorum.
O da bize kabarlık kablo.
Öncelikle bakanlığa böyle bir, bakanlık çalışanlarına diyeyim daha doğrusu, daha içimden geliyordu. Bakanlık çalışanlarına böyle bir organizasyon düzenledikleri için teşekkür ediyorum. Biz kendi Anadolu Üniversitemizde hocalarımıza bizi seçtikleri için Kocaeli Üniversitesi'ne böyle bir organizasyona ev sahipliği yaptığı için teşekkür ediyorum. Daha sonrasında Akın Hoca ve Gamze Hocama çok teşekkür ediyorum gerçekten. Bizi burada evimizde hissettirdiler. Özlemedik diyebiliriz <laughs> biraz. Arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Hepinize de dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Buyurun hocam. Ben çıkarayım mı?
Ben şöyle hocam, artık
Teşekkür ederim.